Merhaba arkadaşlar. Keyifleriniz nasıl? Bizim keyiflerimiz çok şükür iyi. Sizler de iyisinizdir inşallah. Sen arkadaşım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasıl?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Sana bugün çok güzel bir soruyla geldim. Sorabilir miyim?
Tabii ki de inşallah güzel cevaplar verebilirim.
Ya geçen yemek yiyordum.
Evet.
Anneannem dedi ki üfleyince kızdı bana. Niye üflüyorsun yemeğe dedi. Yemek üflenmez. Neden?
Allah Allah. Doğru demiş aslında.
Niye üflemiyoruz yemeğe? O sıcak.
İşte, işte kızmak yerine keşke anlatsaymış daha iyi olurmuş ama olsun, iyi ki de kızmış diyelim. Çünkü kızınca da bize sormuş oldu. Herkes hepimiz öğrenecek. Ama yine de çok kızmak yerine bir şeyleri anlatmak daha iyi bence.
Yani şimdi haksızlık yapmayayım anneanneme. Çok da kızmadı. Yani uyardı işte, ben biraz herhalde birden şey olunca şey yaptım herhalde.
Ha, anladım, anladım. Şimdi anladım. Peki, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi senin tabağında bir yemek var.
Evet.
Sıcak.
Evet, çok sıcak.
Sıcak sıcak yiyen insanlar var mı? Var. Ama bu da sakıncalı. Çok canımız peygamberimiz, sevgili peygamberimiz demiş ki çok sıcak yemek yemeyin. Çünkü ağzımızdaki hücrelere, boğazımızdaki yerlere, boğazımızdaki hücrelere ve midemize zararlı olan bir maddeye dönüşüyor yemek.
Aa.
Ve bizim organlarımıza zarar veriyor.
He.
O yüzden çok sıcak yememeliyiz.
Tamam.
Peki sıcakken nasıl soğutmalıyız?
Evet.
Kaşığı alırız. Biraz yukarı, biraz aşağı, biraz yukarı, biraz aşağı yaparsak üç kere muhtemelen soğuyacaktır. Peki işin aslına gelelim.
Evet.
Diye üflemiyoruz. Neden?
Evet, neden?
Çünkü diye üflediğim zaman ağzımdan tükürükler çıkabilir.
Aa, evet.
Ağzımdaki tükürükler evet benim için faydalı.
Ama benim için değil. Iy.
Ayrıyeten benim tabağıma üflesem, benim kaşığıma üflesem bile tekrar vücudumdan çıkan şey vücuduma tekrar girip oksijenle karışıyorsa eğer daha zararlı olabilir.
Hmm.
O yüzden bunu böyle yapmak, yani kaşığı yukarı aşağı kaldırarak soğutmak daha iyidir. Peygamberimiz de böyle tavsiye etmiş. Üfleyerek çorbanızı, yemeğinizi, çayınızı lütfen soğutmayınız. Bazen anneler yapıyor çocukları için.
O da bir dalgınlıktır ya.
Aynen, ama çok da faydalı bir şey değil. Çok hasta oluyoruz. Bazen annemiz hasta oluyor, sonra çocuğa geçiyor.
Ay evet.
Bu ne oluyor? Annelere çok sıkıntı oluyor. Çocuklara yine çok bir şey olmayabilir ama o yüzden ne yapmamalıyız?
Hmm.
Bu konuya dikkat etmeliyiz. Hatta bir şey aklıma geldi.
Ne?
Peygamberimiz bir şey daha demiş.
Ne demiş, ne demiş?
Hani küçük büyüğün artığını yemesin. Ama büyük küçüğün artığını yiyebilir.
Ha. Aa.
Çünkü neden? Büyükteki bazı hastalıklar, bazı şeyleri küçük daha geçirmemiştir. Ondaki o mikroplardan alırsa küçük çok daha rahatsız olabiliyor. Mümin müminin artığını yesin diye bir hadis var ama aslında bu böyleymiş.
Hmm. Aa, çok teşekkür ederim. Çok faydalandım bugün.
Çok biraz beyin yakıcı şeyler oldu ama
Ama çok önemli.
ben de sevindim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar siz de faydalanmışsınızdır inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.